Merhaba arkadaşlar. En son videolarımızda tork dengeyi işlemiştik. Sıra geldi ağırlık merkezinde. Ağırlık merkezini hemen bitirip ondan sonra basit mekaniğe giriş yapacağız. Hemen konumuza giriş yapalım. Şimdi kütle merkezi ve ağırlık merkezi. Arkadaşlar kütle merkezi ve ağırlık merkezi birbirinden farklı şeylerdir. Biraz sonra bir sonraki sayfamızda farkından bahsedeceğim. Ama önümüze şekiller geldiğimizde kare, dikdörtgen, daire, üçgen bunların ağırlık merkezi acaba neresidir? Eğer cisim türdeyse karenin ağırlık merkezi köşegenlerin kesişim noktasıdır. Dikdörtgenin de aynı şekilde köşegenlerin kesişim noktası. Dairenin ağırlık merkezi tam ortası ama üçgenin ağırlık merkezi kenar ortayların kesişim noktası, yani gençler 1'e 2 oranlı olacak şekilde 1'e 2 oran tam şurası olmalıdır. Evet, tam burada ağırlık merkezimiz. Eğer türdeş değilse herhangi bir yerde ağırlık merkezi olabilir. Mesela ben kareyi aldım şu şekilde. Eğer bu türdeş değilse ağırlık merkezi burası olabilir. Burası olabilir. Burası olabilir. Burası olabilir. Burası olabilir. Yani herhangi bir yer olabilir ama çizgilerin tam üzerinde ağırlık merkezi olamaz. Şimdi geldik buraya. Şekillerimiz türdeş olsun. Eğer soruda tel, levha derse ne yapacağız? Eğer soruda tel derse arkadaşlar uzunluğunu alacağız. Yani çevresini alacağız. Levha derse alanını alacağız. Hemen kareden başlayalım. Arkadaşlar tel dediği zaman ağırlık merkezi tam burada. Bunun da ağırlık merkezi tam burada. Şu şekilde göstereyim ağırlık merkezlerini. Tam burada. 1'e 2 oranı şekilde. Tel dediği zaman çevreye alıyorum. Burası 4A kadar. Buraya geldiğimde çevresi burası 2A artı B kadar. Yani 2 tane A 2 tane B. Buraya geldiğim zaman bunun çevresi 2 pi R kadar. Yani dikkat edin, soruda daire dedi. Biz burada daire yazdık. Soruda çember derse bu çevredir zaten. Yani burada tel demesine gerek yok. Daire derse levhadır zaten. Üçgen buraya geldik gençler. Burada dikkat ederseniz A, B, C kenarı olması lazım. Hatta şöyle yapalım. Şurası A olsun. Şurası C olsun. O zaman buradan olacaktır A artı B artı C. Levha derse alanı alacaktık. Karenin alanı gençler A çarpı A'dan A kare. Dikdörtgen alanı A çarpı B. Dairenin alanı pi R kare. Üçgen alanı gençler A çarpı H bölü 2. O zaman tel dediği zaman çevre alıyoruz. Levha dediği zaman alan alıyoruz. Peki koordinat düzleminde bir soru gelirse yani biz bunun ağırlık merkezi nasıl bulacağız? Arkadaşlar şöyle M1, M2, M3 kütlelerini gösterdim. Atıyorum rastgele bunun ağırlık merkezi şurada bir yerde olsun. Ben rastgele bir yer seçtim. Yani burası ağırlık merkezi şu şekilde. Bunun hem x'i var hem de y'si var. Bakalım o x y'yi nasıl bulacağız?
Dikkat ederseniz M1'in şöyle farklı bir kalemle göstereyim. Pembeyi alalım. Arkadaşlar burası X1. Bununki şu şekilde X2. Bununki şu şekilde X3. Diğerine geldiğim zaman onu da gençler şu şekilde turuncuyla gösterelim. Burası Y1, burası Y2, burası Y3. Şimdi dikkat ederseniz yani şu üç cismin ağırlık merkezi burası dedik. Yani o noktanın da hem x'i hem y'si var. O zaman o x'in formülünü yazacak olursam x eşittir. Gençler şöyle uzun bir çizgi çiziyorum. Kesir çizgisi. M1 çarpı x1 artı M2 çarpı x2 artı M3 çarpı x3 bölü toplam kütle M1 artı M2 artı M3. Peki Y sorulursa aynı mantıkla gençler burası M1 çarpı Y1 artı M2 çarpı Y2 artı burası M3 çarpı Y3 bölü M1 artı M2 artı M3 olması gerekecek. Hemen sayfamızı çeviriyoruz. Küçük bir notumuz var. Kütle merkezi sabittir. Ağırlık merkezi değişkendir. Yani ne demek istedik? Arkadaşlar kütle uzayın hiçbir yerinde değişmez. Yani kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ama ağırlığımız yer çekimine göre, yani gezegenin konumuna göre, gezegenin bulunduğu yere göre, gezegenin kütlesine göre, gezegenin yarıçapına göre, gezegenin yoğunluğuna göre değişiklik gösterir. O zaman yer çekimine göre değişiyorsa ağırlığımız gençler değişecek. Kütlemiz burada sabit kalacak. O zaman kütle merkezi cismin tam ortası. Hatta şöyle ben burayı ikiye böleyim. Evet gençler tam burası kütle merkezi. Dikkat edin, ağırlık merkezi değişken dedik. Acaba ağırlık merkezi tam kütle merkezinde mi yani burada olacaktır? Eğer yer çekiminin olmadığı bir yerde soruyu çözerseniz gençler ağırlık merkezi de burası olacaktır. Çünkü yer çekimi yok. Ama yer çekimi var diyorsa soruda dikkat ederseniz yeryüzüne uzaklaştıkça yer çekimi ivmesi azalmaz mıydı? O zaman yer çekimi ivmesi azalırsa şuradaki parçanın ağırlık merkezi şurada olsun. Buradaki parçanın ağırlık merkezi burada olsun. Buradaki yer çekimi daha fazla olduğuna göre buradaki ağırlık fazla olmaz mı? Buradaki ağırlık fazlaysa o zaman buradaki ağırlık bunu yener. Ağırlık merkezi bir miktar aşağıda olması gerekecek. Yani gençler şurası ağırlık merkezi olacaktır. Yani kütle merkezi cismin tam ortasında eğer cisim türdeyse ağırlık merkezi gençler kütle merkezinin biraz aşağısında olması gerekiyor. Unutmayın. Yer çekilmesi varsa, eğer yoksa kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerdedir. Şimdi başka bir notumuz.
Tabii pratik kurallarımız var gençler. Eğer oranlar çubuğu şu şekilde oranladığımızda ikisinin oranı kendini sağlıyorsa çok rahat yerini gösterebiliriz. Dikkat ederseniz P'ye 2P oran 2'ye 1 değil mi? 2'ye 1 oranında yazarsam ağırlık merkezi kime yakın olacaktır? Büyüğe yakın olacaktır. O zaman 1'e 2 oranında ağırlık merkezi tam burası. Diğerine geldim. Oran kaça kaç? 6'ya 2 yani 1'e 3 değil mi? 1'e 3 ise o zaman kime yakın olacak? Bu ne olacak? 1'e 3 oranında olacak. 1'e 3 oranında. Diğerine geldim. 4P, 6P. Gençler dikkat ederseniz buradaki oran 2'ye sadeleşirse 2'ye 3 değil mi? Kime yakın olacak? 6P'ye. O zaman 2'ye 3 oranında olması gerekir. Hemen sorumuza geçtik. Biraz sonra arkadaşlar bunlarla ilgili sorularda geçecek yerler var yani. Bu pratikleri orada kullanacağız. Evet, hemen bir tane sorumuz geldi. Yani ağırlıksız çubuk nereden asılırsa yatay dengede kalır. Arkadaşlar şimdi bu kalemi ben buradan tutarsam dengede kalamaz. Ama ben çubuğu tam ağırlık merkezinden tutarsam dengede kalır. O zaman bir cismin yatay dengede kalması için nereden asılması lazımmış? Ağırlık merkezinden. Yani nereden asılırsa dengede kalır diyor. Yatay dengede. Fark etmez. Bize neyi soruyor? Ağırlık merkezini. Arkadaşlar onun için şu bir önceki kağıdımı getiriyorum. Buradaki denklemi hatırlarsanız x eşittir m1 çarpı x1 artı m2 çarpı x2 nokta nokta bölü m1 artı m2 artı nokta nokta. O zaman ben bu formülü kullanmam lazım. Hemen geliyorum. Herhangi bir referans noktası seçiyorum. Ben şuraya aldım x diyorum. Yani buradan itibaren mesafeyi hesaplayacağım. X eşittir P çarpı buraya uzaklığım kaç birim? 0. Buraya geldim. P çarpı uzaklığım ne kadar? 2 birim artı 2P çarpı uzaklığım ne kadar burada? 5 birim. Artı P çarpı hatamız olmasın şöyle evet. P çarpı uzaklığım ne kadar? 6 birim. Bölü toplam kütle demişti. O zaman burada toplam ağırlık alacağız. P artı P artı 2P artı P. Dikkat ederseniz burası 6, burası 10, 16 oldu. 2 de buradan 18. 18 bölü burası 1, 2 buradan 3, 4, 5. Yani toplam gençler burası ne olacaktır? 5P olması gerekecek. 18 bölü 5 dersek buradan yaklaşık olarak kaç çıkması lazım? 3.6 çıkması gerekecek. O zaman 3.6 buradan itibaren saymaya başlıyorum. 1, 2, 3.6. Arkadaşlar ağırlık merkezi demek ki NP arasında NP arasında. Kime yakın? 3.6 gençler o zaman P'ye yakın olacaktır. Hatta P'ye ne kadar yakınlıkta? Aradaki fark gençler 0.4 birim kadar olması gerekecek. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Tel dediği zaman biz çevreye bakacaktık. Levha dediği zaman alana bakacaktık. Hemen sorumuza geldik. Dikkat ederseniz burada şöyle farklı renkte kalemimizi alalım. Kırmızı buraya güzel gider. Evet, dikkat ederseniz levha demiş. O zaman ağırlığı alacağım. Burası 2'ye 2'den karenin alanı 2 çarpı 2'den 4 olmaz mı? Burası pi r kareden yarıçapım 1 değil mi? Pi'de 3 alırsam burası pi r kareden 3 olmaz mı? Buraya geldiğimde bunun ağırlık merkezi tam buradaydı. Hemen gösteriyorum. Üçgenin alanı gençler taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. 2 çarpı 3 bölü 2'den burası da 3 çıkacaktır. Az önce yaptığım gibi bir tane referans noktası seçiyorum. En başı yine seçtim. X eşittir diyorum. 4 çarpı uzaklığım ne kadar? 1 birim artı. Yerine geldim. 3 çarpı uzaklığım ne kadar? 3 birim artı. 3 çarpı uzaklığım ne kadar bakıyorum? 2, 4, 6 birim. Bölü toplam kütlem yani 4 artı 3 artı 3. Buradan işlem yaparsam burası 18. Burası 9 daha 27. 4 daha 31 bölü. Burası kaç olacaktır? 10. Yani burası gençler kaç çıktı? 3.1. O zaman geldik buraya. Şuradan itibaren 3.1 saymam lazım. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3.1. Yani cevap MN arası. Gençler 3.1 kime yakındır? M'ye daha yakın olacaktır. Evet, bir diğer sorumuz. Türdeş teller. Tel diyorsa ne yapmam lazım? Çevreye bakmam lazım. Gençler bu zaten çember değil mi? Çemberin çevresi neydi? 2 pi r değil miydi? Hepsi için 2 pi var zaten. R. 2R dersem 2, 3R dersem 3 olmaz mı? O zaman bu arkadaşın ağırlığı P ise bunun ağırlığı 2P, bunun ağırlığı ne olacaktır? 3P olması gerekecek. Ben yine referans noktasını seçtim. X olarak bakalım. Soruda ne diyor bize? Ağırlık merkezinin O noktasına uzaklığı yani kaç R olacaktır? Hemen geldik O noktası bura. Bakalım gençler ne kadar uzaklaşacak? X eşittir P çarpı şuradaki mesafem R kadar. 2P çarpı burası R, R, 2R buradan toplam 4R kadar.
Artı burası 3P. R buradan, R buradan 2R oldu. 2R buradan, 2R buradan 6R oldu. 3R de buradan 9R kadar olacaktır. Bölü toplam kütlem, yani toplam ağırlığım ne kadar burada? 3, 2 daha 5, 1 daha 6P olacaktır. Hemen işlem yaparsam burası 27. Burası gençler 1, 8 burada 9. Yani burası 36 çıkmayacak mı? 36 bölü 6'dan buradan kaç çıkması lazım? 6 çıkması gerekecek. Yani 6R uzaklıkta olacak. Buradan itibaren 6R. Saymaya başlıyorum. Burası 1R, 1R, 2R oldu. 4, 6R. Arkadaşlar o zaman buradaki ağırlık merkezi tam şurası olmaz mı? O zaman O noktasına uzaklığım soruluyorsa hemen onu şöyle gösterelim. Yani O noktasına uzaklığım, yani şu aradaki farkı soruyor. O zaman burası zaten ne kadardır? 2R kadar olacaktır. Cevabımız 2R. Evet arkadaşlar, denge ile ağırlık merkezinin birleştiği bir sorumuz. Tellerin farklı şekillerde sistemde dengeye gelmesi. Dikkat ederseniz tel dediğine göre ben ne almam lazım? Uzunluğunu almam lazım. Yani çevreyi almam lazım. Bunun çevresini alacağım. X'in de uzunluğunu alacağım. Hemen işlemlerine başlıyorum. Bunun ağırlık merkezi tam buradan tel dediği için burası 2 pi r kadar. Pi 3 alalım gençler. Burası 2 çarpı 3'ten ne olacaktır? 6R olması gerekecek. Hemen geldik buraya. Bunun ağırlık merkezi cismin tam ortası. Tam ortasını aldığıma göre uzunluğu x'ti. O zaman şu mesafem ne oldu? X bölü 2 kadar oldu. Kendisi zaten tel olduğu için kendi ağırlığını alıyorum. X kadar alacağım. O zaman çubuk nereden asılmış? Ağırlık merkezinden asılmış. O zaman buraya göre denge yazıyorum. X çarpı uzaklığım ne kadar? X bölü 2 eşittir. Diğerine geldim. 6R ağırlığım çarpı uzaklığım ne kadar? R kadar. İşlem yaparsam burası x kare bölü 2 eşittir. 6 R kare değil mi? İçler dışlardan. Burası x kare eşittir 12 R kare olmaz mı? Ne yapmam lazım? Hemen kök içerisine alıyorum. Kök içerisine aldım. O zaman x buradan ne çıkacaktır? X buradan 2 kök 3 R çıkması gerekecek. Arkadaşlar bir diğer videomuzda sorulara devam edeceğiz.